Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'tayız. Ee, niye böyle bir giriş yaptım lan ben? Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Muz'da Minecraft'tayız. Minecraft yeni bölümüne karşısında video geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Bunları kazanınca çok mutlu olursunuz abicim. Tamamdır. Girişi hızlı bir şekilde attığıma göre şimdi sakince yavaşça konuşabilirim. Çok kişi hızlı konuşmama gıcık oluyormuş çünkü. Bugünkü videomuzdaki konumuz en sevdiğim oyun modu hangisi abi? Skywars mu? Hayır. Bu mu? Hayır. Bu mu? Hayır. Hiçbirisi değil. Hani çok şaşıracaksınız abi. Murder Mystery'da değil. En sevdiğim oyun modu Treasure Wars arkadaşlar. Bunu da e, bunu da zaten sevmiyorum ama bunun en sevdiğim oyun modu Mega abi. Mega'ya tıklıyoruz ve Mega'daki eğlenceyi kimseye anlatamam abi. Gerçekten bunu yaşamanız lazım. Anlatılmaz yaşanır mantığı bildiğiniz. Hani aşırı eğlenceli üç iki tane takım var abicim. üç tane de şeyimiz var bizim. Treasure'umuz var. iki tanesi çok kolay kırılabiliyor, sağ ve sol. Ortadaki de ana. Ona vurmamız gerekiyor abi bildiğiniz. Bu için bana bir yerden tanıdık geldi. Arkasında K yazısı var mı? Yok abi. Arkasında K yazısı yok ama e, tamamdır o zaman. Vay be Kemal. Hemen şöyle biz gidelim. Yani aşırı eğlenceli oyun modu arkadaşlar. Ben gerçekten bayılıyorum bu oyun moduna. Ee, zaten seviye bile kastım, hani eğlencesine giriyorum böyle oynuyorum falan. Aşırı eğlenceli arkadaşlar. Geçen bunun eğlencesini size anlatamam. Oyuncu tam olmadı ama neyse abi. Sağlık olsun diyeceğiz. Ee, hemen başlasın oyunumuz. Kardeşim hadi. Hadi bakalım hemen şöyle atlayalım. Oo, güzel de parkurumuzu yapıyoruz. Şimdi anlattığım gibi arkadaşlar buradaki e, neden bu kadar kötü bir tane şey var? Normalde seviyesi yüksek birisi yok galiba bizim takımda. Bu boss arkadaşlar, bu e, bunun bir canı var, yüz canı var. Onu biz azaltmaya çalışıyoruz. Tabii biz değil, başka karşı takım azaltmaya çalışıyor. Biz onları takım olarak savunuyoruz abi. İki takım var görüyorsunuz, sağ ve soldaki yerini kıracağız. Sağ ve sol abicim. Ben onları hızlı bir şekilde kırıyorum ama zaten bu dolabı kasıp e, hemen kasayım gideyim zaten. Yani sağ bana da ben kasayım, hadi güzelim. Teşekkür ederim canım benim. Hemen bir şuradan kasalım ve gidelim. Sanki anladı gibi beni abi. Sanki beni anladı gibi hemen şuradan kasalım. Ben gidiyorum usta. Allah'a emanetsiniz siz. Ee, siz ne yapıyorsunuz ya? Bir de böyle kanserler var abi. Takım olup şey yapıyorlar. Kanser ediyorlar insanlara. Hemen şöyle biz gidelim. Kanki şuradan bunu aldım. otuz iki tane seni aldığıma göre ben gidebiliyorum abicim. Ee, buradan biz şöyle gidelim. Görüyorsunuz abicim. Onlar çok kolay kırılabiliyor. Bunlar e, bir dokunsanız kırılıyor arkadaşlar. Bunlar birazcık basit şeyler tabii ki. Biz bizim kendi şeyimiz olduğu için kıramıyoruz ama neyse. Hemen biz şöyle gidelim. Zaten e, karşı takımdan bizim inşallah bizden birisi kaplar. Genellikle kaplatılmıyor çünkü o. E, unutup gidiyorlar abi. Bırakıyorlar ortaya gidiyorlar. E, on iki tane ben şuna varsa yeterince e, alacağım abicim. Yeterince varsa alacağım. Hadi bakalım. Yüzümü güldür benim dört tane abi hiç olmadı. E, ortaya gidelim o zaman biz. Ortaya gidelim sonra karşı takıma. Benim bu size bir şey diyeyim mi? Yetmeyecek abi. O oyunum, o oyunum ağır şu an kastı. Oyunum şu an çok ağır kastı. Ne oluyor oyunuma? Ne oluyor? Niye kasıyor? Ha, telefon ısınmış, anladım usta. O zaman biz şöyle gidelim arkadaşlar karşı takıma. Ee, karşı takımdan birisi yol yapmış mı diye bakalım. Aynen yapmışlar yol. Biz o zaman gidelim arkadaşlar. O bizim karşı takımımıza gidelim. İnşallah ölmem diye ümit ediyorum. Ee, kankim ben geliyorum. Ecelin geliyor. Aha orada duruyor. Abi bu bossmuş. Abi bu bossmuş. Bu bossmuş.
Ee, değil mi boss bu? Aynen abi boss o. Kanki adamlar da beni kesiyor zaten. Usta hayır, usta hayır. Ee, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Dost dostum dostum hayır hayır hayır. Ee, yedi tane oldu. Ben şöyle gideyim o zaman. Abi sağ ve soldakiler maalesef ki yapılmamış gibi bir şey. Abi hayır. Ee, sen kanki sen, sen benim ağır içimden geçtin. Sen büyük ihtimalle oyun aynen sen gamepad bağlamışsın. Çünkü adamın ekran döndürüşünden belli. Onu artık anlayabiliyorum abi. Çünkü demiştim satın alacağım diye. Ee, onları birazcık araştırıyorum ben öyle alıyorum. Siz de bir şey alacağınız zaman araştırın. Hoppala. Kankim şuradan ben beş tamamdır. Ee, şuradan da şöyle sekiz. Birazcık daha abicim. Hadi birazcık daha. Oh, tamam. Oo, burayı salmışlar biz usta. Teşekkürler. Canımsınız, cicimsiniz siz benim. on altı tanecik bize yeter diye düşünüyorum abi. O zaman ne yapıyoruz? Ee, şuradan bir tane bundan, bir tane de bundan. Bundan da bir tane güzel de bir kılıç alıyoruz abi. Tamam, gözümüz gülecek şimdi. Buna bir şey koyulmuş mu? Aynen, buna da koyuyorlar arkadaşlar. Buna da çok iyi koyuyorlar vallahi. Yani chest'e iyi koyuyorlar. Aman hemen biz şöyle gidelim. Burada bir mavili mi var? Aynen. Gel abi, kırdı adam. Bakın dokunduğu an kırdı abi. Bu kadar basit işte kırmızı kırmızı. Şu an e, bizim takım birazcık kötü gibi. Normalde çok güzel takım geliyordu. Niye kötü dersiniz videodayım diye kötü bir takım geldi abi. Bizim de şansımız böyle vallahi, kusura bakmayın. E, kanki sen iyi yeni kırdın, kafan rahat ya sonuçta, hemen elini kolunu sallaya sallaya gidiyorsunuz size. Ben de sizi kırmaya gitmem mi? Ben de sizi kırmaya gitmem mi şuradan? Bak bak şu an öldürdüm. Bak. Abi hayır. Abi adam aşağı düşürdüm. Adam aşağı düşürdüm. Adam öldü. Adam öldü. Ee, şuradan yok mu abi? Bu adamların minyonlarını ben bulamadım hala. Çünkü kırmışlar. Buradaki minyonunu kırmışlar. Çok iyi. Ee, diğer taraftaki minyonlarına gideceğiz o zaman bunların. Hemen minyonları kırmak çok önemli. Sonra ortadakileri de alabilirsiniz arkadaşlar. Adamların şu an tarafı base'indeyim abi ve hala beni fark etmediler. Ee, biz sanki onlara takımındaymışız gibi gidiyorum abicim şu an ben. Hop hoppala. Hop hop hop. Kankim ben şu eve gideyim. Ee, hop. Adamları hepsini kırmışlar ki abi. Hepsini kırmışlar ki sadece ortadaki şeyleri kalmış. Bossları kalmış. Boss'unu da biz kıracağız şimdi. Boss'una da biz bir el atacağız. Boss'un da canı çok az kalmış çünkü bizimkiler içinden geçmiş. Hop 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 hop. Kanki hoppala hoppala. Abi hayır abi hayır abi hayır. Ani içimden ne geçtiler. O kırk sekiz canları kalmış. Onları biz alacağımıza inanıyoruz arkadaşlar. Kısa sürecek gibi bana göre. Aslında e, daha bunları elmesi var abi. Birazcık sıkıntı sürecek. Aynen birazcık sıkıntı sürecek. E, buradan biz yeterince kasacağız. Hemen şuradan kasalım abi. Hoppala. Abi hayır ya. Bizden de kırdılar. Şu an bir tek onlar kalmış ama bunların canı çok az abi. Biz onları alabiliriz diye düşünüyorum ben. Ee, kanki set. Set. Bildiğin beleş set şu an. Bir saniye. Şu an beleş demir set alabiliyoruz. İşte adamların dipleri atıyorlar arkadaşlar. Böyle biz de demir beleş set alabiliyoruz. Hemen şunu alalım. Olmadı şuradan bir de e, Tools'tan da kazmamızı alalım. Baltamızı alalım. Birazcık da bloğumuzu alalım. Gidelim arkadaşlar onlara doğru. Hoppala bir tane şunu bir tane daha şöyle alayım. Tamamdır.
E, kalanları da buraya atalım. Çok iyi. Hemen gidelim. Aha, mavinin birisi geliyor mesela. Sen hayırdır kankim, sen, sen nereye geliyorsun? Kime geliyorsun? Niye geliyorsun? Burada ben varım abi. Burada bir Eirax var. Farkında mısın sen? Aynen bak öldürdün şu an. Bak öldürdün. Oo kardeşim öldürüyorsun ya beni. Gerçekten epiksin sen. Hemen seni şöyle alalım. Kanka tamam, tamam abi abi özür. Tamam abicim biz kaç kişiyiz? Kimse bunları öldürmüyor mu? Ee, adam kırıyor. Usta adam kırıyor bize. Usta adam bizi kırıyor. Hayır hayır. Sen ölür müsün artık? Tamam seni öldürdük. Ve ben burada kaldım. Ve ben burada kaldım. Şöyle biz gidelim arkadaşlar o zaman şuraya doğru. Hoppala hoppala. Aynen. Bizim takımımız çok kötü abi. Ben onu fark ettim. Gerçekten takımımız çok kötü. Hemen şöyle şunları hoppala hoppala. Tamamdır kardeşim, biz şöyle şunlar yandan gideceğiz. yetmiş altı canımız kalmış. Onlarınki hala kırk sekiz çünkü kimse atak yapmadı bizden. Onlar saldırıya bize geçti arkadaşlar. Bunlara e, takım oyunu yapmak gerçekten çok önemli. Sonuçta on iki kişi abi, altı altı. Takım oyunu yapmak aşırı önemli bir şey. altı altı değil mi ya? Yanlış bilmiyorum. Bir şey söyleyeyim. Kesinlikle aynen. on iki on iki abiden altı altı. Oyun şeyi zaten yirmi dört kişi alıyordu. Aynen on iki on iki. Ee, buradan kaç tane verecek bana? altı tane çok işime yaradı. Hoppala şöyle gidelim o zaman. Kalk. Ayağım kaydı. Abi ciddi olamazsın. Ayağım nasıl kayabilir oradan benim ya? Bizimki yetmiş altı, bizimki düşüyor. Kimse gitmiyor ki rush karşı takıma. Abi bu ne? Gidin karşı takıma. Adamlar içimizden geçecek usta artık. Adam elmas set çekmiş kendine ya. Umurumda ki hayat. Adam üstüne elmas set çekmiş tabii ki. Kimse umursamıyor adam. Bizim de ayağımız kaysın. Bize düşelim abicim oradan buradan. Hoppala e, şuradan şöyle otuz sekiz tane. Çok iyi abi, altmış dört tane. Şöyle biz şuradan yine alacağız aldıklarımızı. Hoppala, en nefret ettiğim olaylardan birisi bu. Hemen bloklardan şöyle bundan mı alacağım? Bir tane bundan alsam yeter. Bir tane auto biri çıkar. Hayır abi gerek yok. Hayır gerek yok. Tuzdan kazmamı alalım. Baltamı alalım. Ee, hoppala tamamdır abicim, bu kadar yeter. Şimdi şunları da aşağı atayım. Tamamdır, gidebiliriz. Kankim biz geliyoruz tekrar. Ben tekrar geliyorum aslında, biz değilim. Çoğuldaki kullanmamam gerekiyor artık. Ee, aynen. Aynen. Bize şuradan birisi bize rushlıyor. Bak bu adam elmas set olmuş. Adam hala rushlamış. otuz iki canları kalmış şahit takımın. Ve e, kırdıktan sonra bunları öldürmek var. Öldürmek çok sıkıntıya düşürüyor insanı. O yüzden birazcık e, Android değil de böyle gamepad veya şey olması gerekiyor abi. Ondan biraz avantaj sağlıyor size. <laughs> Hemen şöyle biz gidelim o zaman. Kankim ben geliyorum. Karşı takıma diyorum kankim diye. Ben kendi kendime konuşuyorum ama. E, ben geliyorum dostum. Eceliniz geliyor şu an. Farkında mısınız? Değilsiniz tabii ki ama farkında olursunuz şimdi. Hmm, aynen siz kapışın orada usta. Ben şöyle bir yavaş yavaş gideyim. Ee, sen bizim takımdakini öldürdün değil mi? Yok, biz seninle aynı takımdaymışız. Sen onu al o zaman. Almazsan ben alırım usta. Tamam, auto bir kır şeyini aldık. Beleşten auto bir kırmızı da oldu. Onu şunu şuraya koyalım, koyalım abi.
Hoppala, beleşten yol arkadaşlar size alın size hala var işte mis. Ee, beleşten yolumuzu da yaptık. Kankim o zaman biz şöyle buraya bir çıktık. Ee, yukarıdan gitmemiz lazım. Aynen yukarıdan gitmemiz lazım. Bizimkiler atak yapıyor galiba. Bizimkiler ağır atağa geçti şu an. Tamam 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 tamam. Biz arkadaşlar şu an kesin bizde abi. Ee, kankim. Hemen bir şöyle kıralım. Ee, ben kıramadım. Abi hayır, bana, bana gelmeyin abi. Bana gelmeyin abi. Abi abi bana vurmayın abi. Bizimkiler içlerinden geçti galiba. Ben tam bilmiyorum bizim hangi rengimiz, onu, onu unuttum. Hangi renk olduğumuzu unuttum ben. Usta hayır ya, bir durun ya, bir durun ya. Usta şunu şöyle bir kırdım. Ee, aynen kırdım, bak şu an kırdım. Ya her yerden gelen geçen bana bir şaplak atıyor abi, anlamadım ki ben ne oluyor. Kırdık mı biz? Kırmışız, sonunda kırmışız abi. beş kişi kalmış, şimdi onların içinden geçebiliriz abi. Mesela şuradaki mavi de. Ee, hop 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 hop. Şu adamı bize alırız abi. Bu adamı biz bu saatten sonra çok rahat alırız. Şimdi seni de biz aldık mı? Çok efsane olur ama biz sen beni alacaksın gibi. Ee, kankim. Kanki hayır abi abi hayır hayır abi. Arkamdan da birisi geçirdi bana bir kez. Hayır abi hayır abi hayır abi. Hop hop hop. Hop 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 hop. Sana da geçirdim şuradan. Ee, ama ben sana değil. Abi karşıdaki adamı almam gerekiyor. Abi hayır ya. En nefret ettiğim olay bak. Hızlanmaya başladım. Hızlanmadı ya. Abi nefret ediyorum bu olayın olmasından ya. Başlasın oyunumuz, dört kişi kalmış. Hani heyecanlı, çok heyecanlı geçiyor, ben ona bayılıyorum abi. Gerçekten çok heyecanlı geçiyor, ben ona bayılıyorum. Ee, şuradan bir tane kılıç bile alsam kendime bu saatten sonra yeter. Bir kılıç, bir tane de blok alayım abi. Hoppala tamam, hadi bakalım. Allah bereket versin abicim size. Ben gidiyorum. üç kişi kalmış. Ustam alın artık, kasmayı bırakın ya. Adamlar hala... Ciddi olamazsın abi. Abi ciddi olamazsın ya. Bu adamlar bizi alamaz da bu saatten sonra. Bizimkiler birazcık aptallık yapıyor şu an çünkü. Ha birisi kapışmaya gitti orada. İnşallah alırsınız abicim. Ben de şuradan şöyle şunu alayım, şunu alayım ve şunu alayım. Ben bir elmas kendime güzelinden bir elmas kılıç çekeceğim o zaman abi artık. Hoppala elmas kılıcımı çektim. Ee, şuradan da böyle bloklarımızı aldık mı? Çok efsane olacak abi. Elmas kılıcımız da var. Çok iyi. Ee, hop bunları da atalım abi. Artık bunlar da sizin olsun. Kankim. Şimdi bu kertalar nerede? Hepsi nerede? Ee, ben şöyle birisi şurada aslında. Hatta çoğu kişi galiba şurada. Ben şuradan gideyim çünkü bizler açacaklar şu an. Yapacakları başka çareleri yok abi. Videoyu galiba bir saat uzatmayacaklar. Ee, hemen şöyle biz yukarıya doğru yol yapalım. Adam aşağı düştü. Ee, tabii ölmedi. Hemen şöyle biz gidelim abi adama. Kanki. Öldür. Abi vuramadım adamı. Hala adamı hala vuramadım. Oyunum kastı. Abi oradaki yerden de düşmezsin be. Ciddi olamazsın ya. Öldürün şunları. Ah iki kişi sonunda abi, kimseyi öldüremiyorlar ya. Hadi ben anlamadım, cidden ben anlamadım şu an. Ne yapıyorum ben ya? Bir tane kılıç alayım ben gideyim, bana blok bile gerek yok abi. Çok saçmalık yapıyorum şu an. Ve kastığımı görüyorsunuz abi. Gerçekten burada çok iyi kasabilirsiniz. Ee, hemen şöyle. Kankim tamamdır. Bir de kılıç versem bir yandan ya. Otomatik alma diye bir şey yok mu burada? Biz şunları atalım o zaman diyeceğim de boş ver abicim. Sal, salla gitsin. Hemen zaten hep aşağı düşüyorum. Kimse öldürmedi. Sabahtan beri kimse öldürmedi. Hep aşağı düştüm ben ya. İki kişi kalmış. Bu iki kişi nerede? Ee, bizim birisi şurada mı? Hayır, birisi orada değil. Bizim takımdan birisi o. O bizim takımdan birisi.
Hoppala, şuradan atladım ben. Geç kankim geç. Geç kankim geç. Ben şöyle gideyim o zaman. Ee, bu adamlar nerede abi? Çok merak ediyorum şu an. Gerçekten hani kimse mi görmüyor şu an? En nefret ettiğim olaylardan birisi. Ha, son bir kişi abi. Son bir kişi. Bunu alsınlar da hadi bakayım. Video çok uzadı zaten. Şu an video çok gereksiz uzadı. Ve bir final kill'e de kazandık arkadaşlar. Hani görüyorsunuz abi, aşırı eğlenceli. Son sıralar birazcık sıkıcı geçti. Normalde gerçekten çok eğlenceliydi. Burada biz çıkacağız tabii ki. Ödül team olarak zaten sağ, bunlar da yok bile abi. Burada yok olamaz çünkü burada ben varım. Çıkabilecek miyim oraya? Bir saniye çıkmaya çalışacağım. Yok abi, çıkılmıyor. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bence en eğlenceli oyun modu buydu. Hani en sevdiğim oyun modu buydu galiba. Ben bundan sonra bir el daha güzelinden bir oynarım abicim. Zaten adamın seviyesine bakın, elli üç falan. yüz seviyeye kadar çıkabiliyorsunuz. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.